B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'de gün akıyor. Saat on dört elli üç. Nabız kripto tarafında sakin ama dikkatli. Bugün Asya'dan gelen bir başlık piyasada uzun vadeli düşünmeyi sevenleri yakından ilgilendiriyor. Kripto Noticias'a göre Japonya'da Bitcoin ve kripto para odaklı borsa yatırım fonlarına kapı aralayabilecek yeni bir düzenleme ihtimali masada. Finansal otoriteler dijital varlıkları daha net bir çerçeveye oturtmak ve kurumsal yatırımcıyı çekmek için mevcut yasaları gözden geçiriyor. Henüz kesinleşmiş bir onay yok ama konuşulan başlıklar kriptonun geleneksel finansla aynı masaya oturmaya bir adım daha yaklaştığını gösteriyor. Japonya gibi temkinli ve kuralcı bir ekonomiden gelen bu sinyal önemli. Çünkü E T F demek bireysel yatırımcının yanı sıra emeklilik fonları ve büyük portföylerin de oyuna dahil olabilmesi demek. Bu da fiyat kadar güven algısını da etkileyen bir unsur. Kısa vadede büyük bir hareket şart değil ama uzun vadeli resimde taşlar yavaş yavaş yerine oturuyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Japonya'dan gelebilecek bir E T F adımı Bitcoin için küresel güveni gerçekten arttırır mı? Yoksa piyasa bunu çoktan fiyatladı mı? Düşüncelerini istersen WhatsApp'tan da paylaşabilirsin. beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'de müzikle birlikte bu başlığın ritmini biraz yükseltiyoruz. Şimdi akışta elektronik tınılar var. Kulağını bizde bırak.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Psst.